Kış geliyor. Hazır mısınız? O halde ne bekliyorsunuz? Bu videoyu izleyin. Merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm diyelim önce. Bugün sizlerle ilk videomu çekiyorum. Biraz heyecanlı olabilirim. Bildiğim kadarıyla size anlatmaya çalışacağım. Bu işte uğraşmaya çalışıyorum. Seviyorum hava durumunu. Şimdi videomuza geçelim. Yeni gelen sistem hakkında konuşacağız. Ortalıkta dönen İstanbul'da kar yağacak, 20-25 santim kar yağacak diye kelimeler geçti. Ya da Doğu Anadolu'da iyi kar alacak diye. Bugün onun bakacağız. Şimdi 1500 metre sıcaklık anomalimize geldiğimizde İstanbul tarafından gelen bir soğuk hava sistemi görüyoruz. Ülkeye 5 Şubat gece 12'de giriş yapıyor. Sabah çarşamba günü sabah 9 civarında Doğu Anadolu'ya varıyor. Şöyle göstereyim. 9 alalım bir dakika. Evet. Yavaş yavaş İstanbul'dan böyle geliyor ve Doğu bölgesine girmeye başlıyor. İstanbul'daki kar beklentim yani örtü yapar ama hani tutucu kar yüksek bölgelerinde olur. Rize, Trabzon taraflarında karla karışık yağmur bekliyorum ama bir sürpriz yapıp kar da olabilir. Bursa bölgesinde böyle bir 10 santime yakın bir kar bekliyorum. Soğukla yağış bir oluyor yani. Aynı şeye geliyorlar anomaliye. Diğer Doğu Anadolu bölgesinden bahsetmek istersem de Elazığ, Malatya, Tunceli, Erzurum, Kars, o bölgeler yoğun kar yağışı alacak çarşamba günü gün boyunca. Perşembe, Cuma günü yağış azalmaya devam etse de Cuma'ya kadar Doğu Anadolu az da olsa kar alacak. Güneydoğu Anadolu bölgesinde ise Diyarbakır'da soğuk yettiği için Diyarbakır'da 200 santim bir kar bekliyorum. Hani yerini tutacağını düşünüyorum. İzmir tarafında zaten hem yağış yetmediği için, yani soğuk yetse bile yağış yetmiyor. O yüzden İzmir bölgelerinde kar beklemiyorum. Çoğu kişi Konya'yı soruyordu başka yerlerde dinlediğimde. Konya, Kahramanmaraş bölgelerinde ise çok etkili olmayacak bir şekilde ara ara geçişli kar yağışları bekliyorum.
Ankara'da ne yazık ki sistem boşluğu oluşuyor ve bir kar göremiyoruz. Şöyle yapayım size. Bu 6 Şubat'ta geliyor. Soğuk yayılıyor. Ve sonradan doğuda ayaz oluşturacak bir soğuk giriyor. Tabii ki bu 7 Şubat'ı gösteriyor. Yani cumartesi, pazarda dahi doğuda kar yağışı devam edecek. Ama azar azar hafif kar yağışlarıyla. Bundan sonra ilerlediğimizde 10 Şubat'ta bir sistem daha görüyoruz. 10-11 Şubatlar arasında. Şu an uzun vadeli bir tahmin. Hani bir şey söyleyemiyorum. Vakit geçti de göreceğiz. Biraz daha ileriye gittiğimizde 15 Şubat'ta yukarıdan bir sistem geliyor. Yani şöyle bir sistemin girme ihtimali eğer olursa, şu mor renkte gördüğünüz 1500 metrede eksi 16, eksi 20 arası. Yani eğer bunun girme durumu olursa 20 Şubat'ı gösteriyor sanırsam. Ülkede 1987, 2001, 2002 kışlarını yaşatacak bir kar bırakır tüm ülkeye. İstanbul, tüm büyük şehirler ve ta Güneydoğu Anadolu bölgesi bile dahil. Yani son kez, yani ilk videom olduğu için biraz heyecanlıyım tabii ki de. Size en son bir yorum yapmak istersen de bir kar şeyine de bakalım. Şu an 4 Şubat 15'i gösteriyor. 5 Şubat'ta 5 Şubat saat 9 civarı Erzurum, Tunceli, Malatya o bölgeler etkili bir yoğun kar yağışına giriyor. Saatler 12'yi bulduğunda kar yağışı başlıyor. Elazığ bölgesinde özellikle çok yoğun kar yağışı bekliyorum. En az 25-30 santim kar örtüsü bekliyorum. Diyarbakır'ı soranlar için de Diyarbakır'da ilk başta karla karışık yağmur ya da yağmur alıyor. 5 Şubat, 6 Şubat gece 12'de Diyarbakır hafif kar yağışı olarak kalmaya başlıyor karı. 6 Şubat sabah 6'ya geldiğimizde ise bir dakika. Evet, 6 Şubat sabah 6'ya geldiğimizde ise kar yağışının Diyarbakır yönünden biraz daha arttığını görüyoruz. Saat 9 civarları en kar yağışının aktif olduğu zamanlar, yoğun kar yağışından aslında normal kar yağışına geçiriyor ama yerde bir örtü oluştuğu için özellikle Doğu Anadolu bölgesinde, yani şu an gösterdiğim yerde etkili bir kar yağışı görüyorsunuz.
Ve yani gördüğümce yani son kez size bir özet geçeyim. İstanbul, Bursa, o çevrede ortalama Bursa'da 10 santim bekliyorum. İstanbul'da 4-5 santim kar yağar. Etrafı beyazlatır. Yerde bir küçük bir kar örtüsü bırakır. Ama aman Allah'ım mükemmel bir kar yağdı da diyemeyiz. İnşallah gelecekte, inşallah diğer Şubat aylarındaki yeni sistemlerde yağar. Kıyı bölümüne geçtiğimizde ise kıyı bölümünde ortalama İstanbul bölgesine bakan tarafta 10-12 santim bekliyorum karı. Samsun, Trabzon, Rize, o bölgelerde ise yani şöyle söyleyeyim, karla karışık yağmurdan sonra belki ihtimal yani %40 ihtimalle kar yağabileceğini düşünüyorum. Erzurum'da ise toplam benim yani tahminimce Elazığ ile Elazığ, Malatya, Tunceli, Erzurum, Kars'ta 30 santime yakın kar bekliyorum. Diyarbakır'da da hafif örtü oluşturabilecek şekilde 5-6 santim diye düşünüyorum şu an. Bu haritaya baktığımda 5-6 santim kar bekliyorum. Yani karın son 7 Şubat, 8 Şubat'a kadar alacağı toplam kar miktarı bu. Yani Erzurum'da burada 32, 26, 36 civarları gösteriyor ama ortalama max yani ben düşüneceğim. Çünkü haritalarda baktığımızda öyle 25 santim civarı kar alacağını düşünüyorum. En yoğun kar yağışı da çarşamba sabahından başlayıp akşama kadar olan en yoğun kar yağışını Doğu Anadolu alacak. İstanbul bugün günlerden neydi? Bakayım bir. Çarşamba günü olması lazım. Çarşamba, Perşembe, Cuma'ya kadar kar alır. Ama ilk yağan kar yağışı şey bırakabilir, örtü bırakabilir ama sonrakiler yani erir maalesef. Çünkü soğuk o kadar yetmiyor. Bir de İstanbul'da genel bir hava sıcaklığı olduğu için, metropol kent olduğu için o da etkiliyor. Yani anlatacaklarım bu kadardı. İlk videomda biraz heyecanlıydım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle. Videoları erken atmaya çalışacağım. Yani her cuma dedim. Yani umarım bugün erken atacağım. Yani perşembe günü atmış olacağım bu videoyu. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.